Valorant'ta gece pazarı tarihi belli oldu. Gece pazarımız oyuna 16 Ağustos'ta eklenecektir. Önceki gece pazarımıza eklenmeyen skinler bu gece pazarımıza da bulunmayacaklardır arkadaşlar. Riot'tan tek isteğimiz VP zamları gelmeden gece pazarımızın elimize ulaşması. Çünkü Riot Games bundan birkaç hafta önce VP'lere zam yapacağını açıklamıştı arkadaşlar. Ama şu anki duruma baktığımıza göre gece pazarından sonra zamların geleceği gibi gözüküyor. Ve en çok sinir olduğum şeylerden birisi ise arkadaşlar, gece pazarımıza klasik olan, yani bütünleşmiş skinlerin gelmeyeceği. Ejder Vandal gibi birçok skin gece pazarımıza sürekli olarak eklenmemekte arkadaşlar. Ve artık buna Riot'un bir dur demesi gerekiyor kesinlikle. Ek olaraktan gece pazarı algoritması gerçekten çok saçma arkadaşlar. Üst üste 3 gece pazarıdır bana hiçbir şey gelmiyor, alamıyorum hiçbir şey. İndirim kovalıyoruz, indirimlerde de gece pazarını buluyoruz ama orada da hiçbir şey alamıyoruz. Bu gerçekten çok üzücü bir durum. Bu durum hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Gece pazarında beklediğiniz skin'i yorumlara yazın. Daha fazla bu tarz videolar için beğenip takip etmeyi unutmayın.